Bugün sizlerle birlikte patlıcan közledik arkadaşlar. Buzlukta nasıl saklanır çok lezzetli bir şekilde. Yiyeceğiniz kadar koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yiyeceğiniz kadar koyup dolaba kışın tüketebilirsiniz. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar bu patlıcanlarımızı soyup tuzlu suda iyice yıkadım ve sereceğim kurutmalık arkadaşlar. Buraya da patlıcanlarımızı kışın ali nazik yapabilmek için, közlenmiş patlıcanlardan salata yapabilmek için fırınımıza gidiyor. Pişireceğim iyice. Biberlerimiz, patlıcanlarımız çok güzel bir şekilde közlenmiş. Bakın şu şekilde kolaylıkla kabukları soyuluyor. Kabuklarını soyacağım. Çok sıcak şu an. Şöyle göstereyim. Patlıcanları ve biberleri birlikte doğrayacağım. Patlıcanlarımı bu şekilde doğruyorum. Közlenmiş biberlerimi şu şekilde küp küp doğruyorum arkadaşlar. Önce şu şekilde, sonra da böyle. Şu şekilde küçük küçük kareler şeklinde. Çatala gelecek şekilde arkadaşlar. Bu şekilde doğradım. Fırında çok güzel soyuluyor, çok güzel pişiyor arkadaşlar. Hiç uğraşmayın. Fırını tavsiye ederim. Bu şekilde biberlerimin hepsini doğrayacağım. Üzerine ekliyoruz patlıcanlarımızı. İki diş sarımsağım var. Onları da doğrayacağım. Şu şekilde ikiye kırdım. Küçük küçük doğradım arkadaşlar. Sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Ve çok az bir küçücük, şöyle göstereyim, küçücük maydanozum var. Onu incecik kıyıyorum.
Onu da ilave ediyorum. Az bir miktar kaya tuzu ekliyorum arkadaşlar. Yemeklik kaya tuzu. Karıştırıyoruz. Yemeği hazır arkadaşlar. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İster Ali Nazik olarak, ister patlıcan salatası olaraktan kullanabileceğiniz çok lezzetli bir salata hazırladık arkadaşlar. Hemen azar azar yiyeceğiniz kadar dolaplı poşetlerine poşetleyebilirsiniz arkadaşlar.